Yarın koşulacak Ankara e, at yarışlarında yine sizlerle birlikteyiz kanalımda sevgili dostlar. E, yarın Ankara'da dokuz koşulu program mevcut. E, ikinci altılıya e, ağırlık vereceğiz arkadaşlar. Yedili plase için de tabii sizlere tavsiyemiz olacak. Herkese başarılar, bol şanslar. Evet, yedili plasenin ilk ayağı şartlı üç dişi yarışı saat on beşte koşacak. İki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz kumda yapacakları bu koşuda. Ya bir numaralı Storm Sweet, e, Mehmet Nuri Sunkar idaresinde bizim burada en şanslı gördüğümüz safkan. E, ve sizlere e, yedili plase için tavsiye ediyoruz. Evet, dördüncü koşu handikap on altı H bir yarışla başlayacak. Saat on beş otuzda ikinci altının başlangıç ayağı olacak. Üç yukarı İngilizlerin bin beş yüz kumda yapacakları bu yarışta. Ya bomboş kilosuyla ideal mesafesinde dokuz numara Robin Star'ın e, biz burada çok ve çok şanslı olduğunu düşünüyoruz Mücahit Bayır'la. E, sizlere ilk sıradan veriyoruz. Alternatif bir tek adayıdır. E, dileyenler ikinci altılının e, başlangıç ayağına bir tekle başlamak isteyenler için ideal bir tek adayı bence Robin Star. E, fakat biz yanına iki tane daha at vereceğiz sizlere. E, kurgumuzda o şekilde oluşturduk. Bunlardan iki, e, ilki e, iki numaralı Demir Ataş. Eray Çizik idaresindeki Demir Ataş e, ağır kilolu olmasına rağmen e, iyi idmanlarıyla e, dikkatimizi çekti. E, mesafe atı e, bir sürprize imza atabilir diyoruz. Gerçi e, çok e, kilo farkı var. Robinson on kilo fark var ama e, biz yine de sürprizde şansın olduğunu düşünüyoruz. Ve diğer e, üçüncü atımız ise yine grubun en ağır kilolu atlarından biri bir numaralı Anadolu Edası. Fesih Çetinbaş idaresindeki Anadolu Edası da bence ideal mesafesinde koşuyor. Orta mesafeli kum yarışlarının başarılı ismi. Onun da burada sürprizde şansı olduğunu düşünüyorum ve sizlere e, yarın Ankara'da ilk ikinci altın ilk ayağını dokuz alternatif tek e, iki bir olarak üç atla geçiyoruz. Evet, beşinci koşu e, on altıda koşacak bir handikap on altı H bir yarışı yine. dört yukarı Arapların iki bin dört yüz çimde yapacakları bu yarışta. Ee, yine çok uygun kilosuyla e, dört numaralı Lemis e, formda bir at. E, bizim yine ilk sıradan şans vereceğimiz at olacak Lemis. E, üç numaralı Özerdem uzun mesafeli e, çim yarışlarının başarılı ismi Mert Ali Solmaz da yine çok uygun kilosuyla şanslı olacaktır. beş numaralı Bekir abi yine çok hafif kilosuyla e, iyi bir çim at olduğunu gösterdi bence son yarışında.
E, bence yine şansı yüksek bu kısrak babası Kafkaslı olan bir at. E, dikkat edin. E, ve dördüncü sıradan şans vereceğim bir ata da buranın bombasını gerçekleştirebilir. E, Emrah Sincen idaresindeki bir Özgün temsilcisi sekiz numaralı Malya Güzeli. E, mutlaka ve mutlaka kuponlarınızda olmasını tavsiye ediyorum. Ve Ankara'da yarın beşinci koşuyu ikinci altın ikinci ayağını dört, üç, beş, sekiz olarak tavsiye ediyorum sizlere. Evet, altıncı koşu saat on altı otuzda koşacak bir handikap on altı H bir yarışı yine. üç yaşlı İngilizlerin bu sefer iki bin iki yüz çimde koşacakları bu yarışında. Ya üç numaralı Taylolo aslında son yarışında yani alabileceği bir yarıştan ikinci ayrıldı. O gün bizim tekimizdi. Bugün yine ilk sıradan vereceğiz. Yani çok iyi bir at olduğuna inanıyorum ben. Uzun mesafe çim yarışlarında özellikle daha da başarılı olacaktır. İlk sıradan vereceğiz. Yine altı numaralı Yamatay, Mücahit Bayır idaresinde çok formda. Onun da çok uygun kilosu var. İkinci sıradan şans vereceğiz. beş numaralı Windmill. Evet, beş numaralı Windmill'i sürprizde tavsiye edeceğiz. Bu mesafede e, kuponlarınızda olması e, yani iyi olur diye düşünüyoruz ki kuponlarında olmasın olması. Evet, dördüncü sıradan şans vereceğimiz at yine buranın e, sürprizini gerçekleştirebilir. Onu da beğendik idman pistinde. yedi numaralı Bolivar yine Mert Ali Solmaz idaresinde bir çarpıda atın derim ben. Ve e, altının ikinci altın üçüncü yani altıncı koşuyu da üç, altı, beş, yedi olarak tavsiye edeceğiz. Evet, yedinci koşu Türkiye Spor Yazarları Derneği Ankara Şubesi koşusu. E, kısa vade altı yarış. on yedide koşacak üç yaşlı İngilizlerin iki bin kumdaki bu yarışında. üç numaralı Sarptay e, son bir önceki nefes koşusundan sonra burada e, istediği mesafede, yani uzun mesafede birinciliğini elde etti. Yine bence burada çok şanslı Mücahit Bayır'la. E, Pehlivan iki numaralı Pehlivan Ayhan Kurşun idaresinde, o da çok formda. E, onun da şansının ben çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Çok kalite bir safkan Pehlivan'da. E, ve üçüncü sıradan şans vereceğim at e, Bursa ve İzmir'de e, yani ters pistte çok başarılı yarışları var. O da çok kalite. Ankara'da koşacak. Eğer e, pist e, yadırgamazsa, e, ters e, pisti yadırgamazsa kendisine göre bence onun da şansı çok yüksek Gökhan Gökçe ile. E, Speed Hanner'da üçüncü sıradan vereceğimiz at olacak ve yedinci koşuyu da üç iki bir olarak geçeceğiz. Evet, sekizinci koşu şartlı beş dişi yarış. üç yaşlı Arapların e, bin üç yüz kumda koşacakları bu yarışta Evet, ben burada iki tane e, at var arkadaşlar. E, biri Nirengi, diğeri Kalbimdesin. E, Nirengi e, bu mesafede e, Kalbimdesin'i iki boy farkla geçti. Fakat bir jokey değişikliği var. E, Kalbimdesin aynı jokeyle devam ediyor. E, ben burada e, mesafe avantajıyla, pardon arkadaşlar, jokey avantajıyla, yani kendini tanıyan jokey avantajıyla ben bu sefer Kalbimdesin'i e, Nirengi'yi geçeceğini düşünüyorum ve sizlere tek olarak veriyorum Kalbimdesin'i. E, evet, sekizinci koşuda Kalbimdesin'i tek diyoruz ve dokuzuncu koşu e, saat on sekizde koşacak altının ikinci altının son ayağı. E, handikap on dört H bir yarış. dört yaşlı Arapların bin beş yüz kumda koşacakları bu yarışta e, altı numaralı Kılıç Osman yine Gökhan Kocakaya idaresinde bence çok şanslı. E, buranın en iddialı atı olacak. beş numaralı Adalı Bey'i Mehmet Nuri Sunkar idaresinde çok beğendim ben. Çalışmalarını bu mesafede ilk defa koşacak bu turbo temsilcisi. E, bir çarpı atılmasından yanayım. E, ve üçüncü ve son olarak vereceğim at ise Ekürler olacak. E, Mehmet Salih Çelik idaresindeki Ulu Sabah ve sekiz numaralı Fundo Mert Ali Solmaz idaresinde. Yani sürpriz şansların olduğunu düşünüyorum. Çünkü idmanlarını çok beğendim bu atlarında. E, sizlere tavsiye edeceğim. Üçüncü sıradan ve son ayağı da altı beş ve üç sekiz Ekürler olarak geçeceğiz Ankara'da. Evet sevgili dostlar, e, Ankara yarış tahminlerimiz bu şekilde. E, yedili plase ve ikinci altılı için bir kurgu sizlere verdik. E, dileyenler tabii e, mutlaka değerlendirecek ama her zaman yine tekrarladığımız gibi ilk tuttuğunuz atlara, kendi tuttuğunuz atlara mutlaka verin sevgili dostlar. E, bizim verdiğimiz kurgular her zaman söylediğimiz gibi tavsiye niteliğindedir. Tutma garantisi yoktur. E, ama sevgili dostlar, eğer kafanıza yatarsa tabii değerlendirebilirsiniz de. Hepinize tekrar başarılar diliyorum. Şans, şans her daim yanınızda olsun. Yanımızda olsun. Hepinize tekrar e, bol şanslar, başarılar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.